Size hayati bir bilgi vereceğim. Bütün araç sahipleri dikkatlice dinlesin. Çünkü fren balatalarınız bittiyse aracınız sizi uyarıyor ama birçok kişi bunu fark etmiyor olabilir. Peki fren balatalarının bittiğini nasıl anlarsınız? Gelin. Fren yaparken cıyırtı gibi bir ses geliyorsa bu balatanın sonunun geldiğinin işaretidir arkadaşlar. Pedala bastığınızda fren mesafesi uzuyorsa balata incelmiş olabilir. Direksiyonda titreme ya da frenleme sırasında sağa sola çekme varsa balatalar düzensiz aşınmıştır. Bazı araçlarda ise arkadaşlar gösterge panelinde balata ikazı mevcut. Balatanız e, bitme seviyesine gelmeden önce sizi uyarıyor. Arkadaşlar bu balata tamamen bitmiş bir balatadır. Artık demir demire sürter gibi bir ses duyarsınız. E, fren diski ve balata demiri arasındaki madde fren balatasıdır arkadaşlar. Bu tamamen bitik bir balata. Yeni balatanın da fotoğrafını koyacağım. Bilgilendirme videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kaydedip takip etmeyi unutmayın.